Mourinho buradan daha iyisini bulduğu dakikada buraya sırtını dönecek bir kere, onu söyleyeyim. Yani %100 eminim buna.
Burada da çok rahat bir Haluk yalnız ya.
Abi burada abi şu, hayır şu var.
Yediği önünde yemediği arkasında.
Abi şimdi şampiyon olursa zaten kalır.
Başka yerde hesap sorarlar abi şu yaptıklarına.
Şampiyon olursa kalır ama şampiyon olamazsa ben Fenerbahçe taraftarının da sizin dediğiniz kadar öyle Mourinho'ya sahip çıkacağını falan düşünmüyorum.
Ben sahip.
Mourinho Fenerbahçe'ye geldiğinden beri saha içinde hiçbir varlık gösteremedi. Hani Murat hep şey dedi. Abi Mourinho kupa kazanınca Mourinho olduğunu anlarsın. UEFA Avrupa Ligi havlu attın. Ziraat Türkiye Kupası havlu attın.
Oyuncu yönetimi yok.
Lig, oyuncu yönetimi yok.
Medya iletişimi yok.
Medya iletişimi yok. Okan Buruk'la girdiği hikayeler. Yani yurt dışında Türkiye Türk futbolu ile ilgili yaptığı açıklamalar birinci günden beri saha dışı.
Kulüp temsiliyeti yok.
Yani çok tuhaf işlere imza atıyor. Ve ben şöyle bakarım. Fenerbahçe teknik direktörü olduğu için belki Galatasaraylılar sevmiyor olabilirler. Ama Mourinho'ya buraya ilk geldiği zaman Türkiye'de Mourinho ismini duyan herkes saygı duyuyordu. O saygıyı Fenerbahçe tarafında hala devam ediyor olabilir. Onu bilemem. Ama Fenerbahçe taraftarı dışındaki herkes de kaybetti o saygıyı.